Hepinize merhaba dostlar. Videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün bir Granny Squid Game Granny oynayacağız. Ee, direkt play diyorum. Babam yazdı anasını satayım. Yap, hep gönderdim. Ee, şöyle. Oğlum bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Bunlar nasıl reklamlar anasını satayım. Gün bir dünür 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 dünür. Tamamdır. Oğlum biz niye bu kadar çok hızlıyız lan? Etraf güzel, fena değil de biz çok hızlıyız lan. Akü. Biz biraz fazla hızlıyız dayı. Döndür döndür. Ananı. Bir şey diyeceğim, oradan nasıl ki? Oğlum bu oyun nasıl bir bug'lı oyundur? Tövbe, ne oluyor oğlum? Oyun çok bug'lı arkadaşlar. Ya etraf güzel de oyun çok bug'lı yapmışlar. Oğlum. Nasıl kim alttan kaçın. Oğlum bu nasıl bir bug'lı oyundur anası. Granny buradan geçti bu arada. Döndür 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 döndür. Ne? Oğlum ne oluyor anasını satayım? Gel.
Döndürü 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 döndürü. Bu ne? Ver. Döndürü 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 döndürü. Döndürü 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 döndürü. Oğlum yukarı çıkılmıyor lan. Nasıl bir oyun bu ya? Döndürü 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 döndürü. Kapı açılmıyor. Oğlum sen. Oğlum bu ne lan? Oğlum ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Oğlum bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor amına? Oğlum burası neresi? Ne oluyor ya? Ne oluyor anasını satayım? Bu nasıl bir bug'lı oyundur? Oğlum. Oğlum buraya çıksak ne olur? Anasını sikeyim ver. Oğlum daşak mı geçiyorsunuz? Dur bir dakika. Lan. Altına girebiliyoruz mu? Aha. Tövbe estağfurullah. Dur, oğlum. Hayatımda gördüğüm en bug'lı oyun olabilir. Ne oluyor anasını satayım lan? Ya böyle. Ya arkadaşlar. Kaç dakika oldu daha? beş dakika olmuş video. Tövbe estağfurullah, bu ne ya? Oğlum ne oluyor lan? Allah. Yarabbim ne oluyor ya? Ya ne oluyor Her yerden bir yere giriyoruz. Şunu hammer alamıyoruz zaten. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Böyle bir bug'lı oyun görmedim ben. Böyle bu tarz bug'lı, bug'sız oyun biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.